Kardeş selamünaleyküm, hoş geldiniz la. Abiniz la, ne var ne yok. Köprü altındayız, vurdurmaya geldik. Seviyorum ben köprü altını ya. Şaka şaka, şimdi yanlış anlayacaklar, bizim karizma çizilecek birader, niye geri geri geliyor? Aa! Adam geri geri geliyor ya. Dönemedi herhalde pezevenk. İstanbul iki telli taraflarındayız arkadaşlar. Burada dolmuş duraklar var. Biz de bugün dolmuşa çıkacağız. Bizim İlhan'ın burada bir dolmuşu var. Kendisi de dolmuşçuluk yapıyor. Fakat bugün hastalandı abi. Bizi aradı. Onun yerine bugün dolmuşa çıkacağız. Ya pek de bildiğimiz bir iş değil de biz de bir şeyler biliyoruz kardeş yani, bakalım. İnşallah sıkıntısız bir şekilde tamamlarız dolmuş işini. Yine klasik İstanbul. Anasının a- gibi trafik var. Allah sonumuzu hayretsin. Burada bizim İlhan'ın dolmuşu var. Gördüğünüz üzere basık, önü kalkık. Bir Magrus'u var İlhan'ın. Yalnız bu Magrus'larda ne ses var la. Ratatatatata ananı s**eyim ezileceğim. Acayip ses var la böyle. Böyle ilginç ve güzel bir sesi var. Ben pek yapamamış olabilirim. Zaten binince duyacağız abi. Fazla da uzatmayalım kardeş. Allah sonumuzu hayretsin. Öyle bir aracımıza binelim abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün bizim dolmuşta ilk günümüz. Gördüğünüz üzere aracımız boş. Da gibi bir vitesimiz var, tam böyle girmeli. Ha, gireceğim ben sana. Ha. Ne biçim konuşuyorsun lan sen, vites falan demem, vallahi kafanı kırarım. Şöyle bir oturalım arkadaşlar. Aydın bismillah. Ceket falan da ben bir çıkarayım kardeş. Bugün trafikte zaten bayağı kafayı yiyeceğiz. Ceket falan da bizi bunaltmasın. Şunu da şöyle atalım şuraya. Oh, uh, hazırız ya. İnşallah da hazırızdır. Vites boşta. Kontağı açalım kardeş. Aydın bismillah. Maşallah Magrus'umuz güzelce çalıştı. İşte aksesuarları falan var burada gördüğünüz üzere. Viteste tesbih var. Magrus'un vazgeçilmezi. Magrus'un vitesleri böyle geride oluyor. Adam böyle elini ta arkaya atıp vites değiştiriyor. Bizim vites burada. Fazla geriye alamadım. Zaten geriye alsam kamerada gözükmez. Öyle bir saçmalık var. Böyle aracın içine bir kolonyada sıkalım arkadaşlar. Yolcu binecek nasıl olsa. Sizlere de sıkayım. Hepiniz hoş geldiniz. Direksiyonu falan da bir sileyim abi. Sonuçta ilk defa biniyoruz bu arabaya. Olur ne olmaz abi. Virüs var, bilmem ne var. Biz şöyle silelim. Vitesi de şöyle bir silersek güzel. Açma tuşları işte burada abi. Lan buraya da mouse koymuşlar ya. Bu ne lan böyle? Sanırsın C S oynuyoruz. O mouse'un orada ne işi var? Büyük ihtimal kapı açmaya yarıyor. Bire verelim abi. Camı da azıcık indirdim. Yavaştan çıkalım kardeş. Yavaş yavaş. Eyvallah, yol verdin. Eyvallah. Hadi bakayım kardeşler. Bismillahirrahmanirrahim. Kavşağı atlatıp sağdan çıkacağız arkadaşlar. Mahmut Bey Bağcılar tarafına gidiyoruz. Çıkma kardeşim. Allah kaza bela vermesin. Yavaş çık yavaş. Ananı s**eyim, verdi. Lan anca bu kadar ol. Allah kaza bela vermesin dedim, anında verdi ya. Nasıl bir şomazdır bu ya Rab. Hocam bir şey yok onda, o pastacılarla geçer. Sen devam et. Nereye gidiyorsun lan gerizekalı? Azıcık bir şey ya, azıcık bir çizik o geçer yani. Onun için birbirimize kırmaya gerek yok. Ha şurada biri var. Aleykümselam aleykümselam. Bir öğrenci mi kardeşim? Tamam. Bozuğum yok, ileride vereyim. Daha yeni çıktık. Bozuk para olunca arkadaşa bir öğrenci vereceğiz. Sola atlayalım kardeş. Devlet hastanesi mi? İndiririm ben seni orada. Tamam. Bağcılar Devlet Hastanesi'nde. Yalnız oraya tam gitmiyor. Ben o köşede indiririm seni, on dakika yürürsün kardeş, tamam. Magruslar da güzel ya, şuna baksana abi. Eminim hepinizin bindiği bir dolmuştur bu. Binmeyen yoktur diye düşünüyorum. Baya da böyle ilginç duruyor. Lan vay lan vay.
Sesi fena değil. Gerçekte bunun çok güzel bir sesi var bu arada. Oyunda tabi o kadar yapılamıyor. Şu anda Halkalı iki telli civarlarındayız arkadaşlar. Eyvallah kardeş yol verdi bize. Hadi kardeş yeşil yandı hadi. Önümüzde araba var. Hadi lan yürüsene ya. Buradan sola döneceğiz arkadaşlar. Aa, orada biri daha var. Geçer ablacım gel. Geçer orada. Eyvallah. Kardeşim senin para üstünü vereyim ben. Para geldi. Dur kardeşim şöyle para üstün. beş lira üstü. La o değil de modu gördüm. Tam markete gidip para bozdurdum arkadaşlar. Rolümüze bu kadar bağlıyız işte ya. Hastaneye giden bir kardeşimiz vardı. Onu indireceğiz ileride. Onu unutmayalım. Kardeşim sen hazırlan, hastanede indireceğim ben seni, tamam mı? Ağır ol ama ağır ol. Hazırlan bekle. Devlet hastanesinde inecekler. Burada inin. Sağdan aşağı yürüyün yüz metre. Eyvallah kardeşim, hayırlı günler. O değil, ayna da yok ya. Bir dolmuşun bel kemiği şuradaki aynadır abi ama moda koymamışlar. Ama biz böyle tecrübeli dolmuş olduğumuz için orada ayna var gibi hissediyoruz. Bir kişi indi, üç kişi bindi abi. O üçünün ücretini göndermesi lazım. Bir tane tam mı? Tamamdır kardeşim. Biri gönderdi abi. Buradan ne alıyoruz? İki öğrenci. Tamamdır. beşliği ayarlayalım. Buradan iki öğrenci alıyoruz. Buyur kardeşim, para üstün. Hepsi ücretini gönderdi. Müsait bir yerde inebilir miyim? Abi ablacım şu dönüşü geçip indireyim. Uygun mudur ablacım? Uygundur. Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler, iyi günler. Ablayı da köprü altına indirdik. Böyle subliminal mesaj gibi oldu da kusura bakmasın ya. Hop kaptan ağır ol kaptan. İneceğim mi abici? Tamam. He ineceğim ineceğim. Hayırlı günler. Eyvallah, Allah'a emanet. Pek yolcu yok gibi ya. Oradan bir el kaldırdı. Yok oradan geçmez. Oradan geçmez. Arkadaki arabaya bekle ablacım. Arkadaki araba el kaldırdı. Aleykümselam geçer kardeşim. Kişi daha aldık arkadaşlar. Da ücretini göndermedi. Arkadan vermeye kalmasın.
Az önce eline verdik ya.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen, eline verdik falan, hayırdır? Kimin eline veriyorsa kodu. Aşağı benim canımı sıkma. Sen amına. Yürü. Öyle mi dedik geri zekalı herif. Seni şikayet edeceğim amına kodum. Git bildiğin yere şikayet et şerefsiz ya. Abicim sen de sakin ol tamam ya. Ya bırak kardeşim ne sakin, eline verdim falan diyor ya. Biri daha el kaldırdı. Aleykümselam kardeşim geçer. İki tam mı alıyoruz buradan? Tamamdır. İki tam beş lira zaten tamam. Eyvallah. Müsait bir yerde. İndireyim ablacığım şuraya geçince. Buyurun. Ya ben buradan Menekşe Sokağa nasıl çıkarım? Ablacığım düz devam et. yüz metre ileriden sağ yap. Tamam. Hadi bak. Bilmiyorum arkadaşlar. Öylesine söyledim. Gitsin başkasına sorsun. Ne bileyim ben ya. Buralarda biraz yavaş gidelim de yolcu toplayalım arkadaşlar. Hadi Kadıköy Pendik. Kadıköy Pendik. Kadıköy Pendik. Kadıköy Pendik. Pendik Pendik Pendik. Kadıköy Pendik. Kadıköy Pendik. Buyurun ablacığım. Kadıköy'den geçer mi? Geçer geçer. İki saattir biz ne diye bağırıyoruz zaten. Kadıköy Pendik diyoruz ya. Buradan bir kişi alır mısınız? Alırız. Alırız. Zevkle, memnuniyetle alırız. Bir kişi mi ablacığım? Bir saniye. Bozuğum kalmamış, birazdan vereyim. Tamam. Kadıköy Pendik, Kadıköy Pendik, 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 Kadıköy Pendik, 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 Pendik. Aleykümselam geç kardeşim. Bir öğrenci mi? Tamamdır kardeşim. Arkadaki de bizi darlıyor. Yolcu alıyoruz. Pezevenk ne darlıyor? Sen a**ına kodum seni.
Kaptan bizi sağda tükür ya. Tüküreyim kardeşim. Hemen tükürürüm, gel bakayım. <laughs> Puh. Öyle mi tükür dedik? Geri zekalı amına koyduğum. Tükür dedin, tükürdük, ne var? Allah Allah ya. İnsanlar da bir tuhaf olmuş ya. Burada bir kardeşimiz var. Kadıköy Pendik. Kadıköy Pendik. Aleykümselam kardeşim. Bir kişi mi alıyoruz buradan? Çocuk nasıl ya? Kocaman çocuk abicim, ona da yani bir kişi keselim ya. Buradan iki kişi almam lazım normalde de. Neyse geçsin hadi, geçsin, sıkıntı yok. Lan iki kişi biniyorlar, bir kişi parası veriyorlar. Şöyle buyur abicim. Eyvallah. Sağda inecek var. İndireyim ablacığım. Sen kalkık sevmiyorsun herhalde. İnik sev. Ne diyorsun be terbiyesiz? Bir şey demedik. Allah Allah. Ne var ya? Burada bir kardeşimiz var. iki üç kişi bindi. Üç ücret gelmesi lazım. Aleykümselam. Geçer. Geçer abicim, geçer. Bir kişinin ücreti tamamdır. Buradan bir kişi mi alıyoruz abicim? Bir kişi tamamdır. Öyle sana ne kadar vereceğiz? beş, altı, yedi. Buyur kardeşim. Bir kişi ücret göndermedi arkadaşlar. Onu görüyorum da o şu an saklandığını zannediyor arkada. Dayı nereye çıkıyorsun? Oo! Allah belanı versin seni ya. Başımıza gelene bak. Soldakine de vurduk, buna da vurduk ya. Terbiyesiz pezevenk gelip bir de arkadan vuruyor. A**ına kodumu müptezeli. La Haydar'ı çıkarttıracak bana ya. Neyse geçer o, geçer, bir pastacılarla geçer. Bak hala vuruyor. Seni siker. Hayır sende de bir şey yok. Devam et. Bir şey yok. Azıcık çizilmiş o. Ne o? Sağdan gideceğiz. Ücretini göndermeyen bir kişi. Ücretini gönder abicim. Ayıp ya. Kaç yaşında adamsın ya. Kaç yaşında adam bindi saklandı içeriye. Sanki ben bunu görmüyorum orada. Lan tamam görmüyor olabilirim ama hissediyorum. Dolmuşçular hisseder. Bir öğrenci ha. Bir öğrenci tamam. Bir öğrenci olsun. altmış yaşına gelmiş bir öğrenci diyor pezevenk. Nasıl bir eğitim aşkıysa artık bu. Üst geçitte indirelim ablacığım. Buyurun üst geçit. Eyvallah. Adam kaptan abi. Ha binecek var. Aleykümselam, geçer kardeşim gel. Ha, tam geçmez de ben yakında indireceğim seni. Alalım abi, müşteri müşteridir. Hem on dakika yürüyecek yani gitmek istediği yere. Hadi dayı ya, hadi ya. Aynen öyle, zor kardeşim İstanbul'un trafiği ya. Hele bizler için daha zor. Bir kişi mi alıyoruz buradan? Tamamdır, bir kişi alalım. Buyur abicim şu para üstün. Dolmuş. Sanki taksiye bağırıyor pezevenk. Gel. Geçer geçer. Dolmuş diye bağıranı da ilk defa duyuyorum. Hadi hocam hadi ya hadi ya. İki kişi mi alıyoruz buradan? Tamamdır. Buradan bir iki kişi gidecek var. İnersin inersin. Trafik zaten duruyor. İnersin. Kardeşim sen de buradayın. Az yürü ileriden yüz metre ileriden sağ yap. Gideceğin yere ulaşacaksın. Tamam. Eyvallah eyvallah. Ben bir kendimi sola atayım ya. Sağ taraf ilerlemiyor. Yol ver yol ver. Ölmezsin yol ver ölmezsin. Neyse sağ taraf ilerledi. Şurada bir üç kişi var. Aleykümselam. Geçer abicim geçer. Gel. Eyvallah. Ne alıyoruz buradan? Bir tam. Tamamdır. Bir tam alalım buradan. Böyle sana bir beşlik vereceğiz. Şöyle vereyim abicim. Buyur para üstün. Eyvallah. Buradan bir kişi mi alıyoruz? Buradan bir kişi. Buyur abicim para üstün. Buradan da bir öğrenci. Tamamdır. Eyvallah. Müsait bir yerde inebilir miyim? Bilmem inebilir misin? İnersin. Neden inmeyesin ki? Ya tam da böyle hızlanınca bağırıyorlar ya, çıldırırsın ya. İndin mi? Ah kahretsin sen. Önce çocuğu indir önce. Arkadaş kendi iniyor, arkasından çocuk iniyor. Çocuk gözükmüyor ki aynada ya. Bu bu arada gerçek bir kuraldır arkadaşlar. Babam eski şehir içi otobüs şoförü olduğu için ondan bilirim. Önce her zaman küçük çocuğunuzu indirin çünkü aynada gözükmüyor. Bu da böyle bir bilgi olsun. Hadımköy'de inecek arkadaş, geldik. Öyle indireyim kardeşim, buyur Hadımköy.
Bu nasıl Hadımköy ya? Bildiğin Hadımköy işte. Buradan yürüyeceksin, kaptıracaksın iki kilometre aşağıda Hadımköy. Allah belanı versin seni. Ben sana Hadımköy'den geçer mi dedim, geçer dedim. Geçiyor işte kardeş, yalan mı söylüyoruz ya, hadi in ya. Allah senin belanı versin şerefsiz herif, beni kandırdın dolan. Ya insanlara iyilik de yaramıyor ya. Hadımköy'den geçer mi dedi, geçer dedik. Yalan mı arkadaşlar? Geçiyor işte. İlla istiyor ki Hadımköy'ün içine gireyim yani, ayıptır. iki kilometre yürüyeceğim, ne var, azıcık spor olsun ya. Allah Allah, insanlar da bir tuhaf olmuş abi. Taksi değil ki kardeşim yani, nasıl şey olasın ya. Evinin önüne kadar götürmez bu. Hadi hocam hadi ya. Bu İstanbul'un trafiği var ya, kafayı yedirir insana ya. Allah'tan biraz çıktık içinden İstanbul'un arkadaşlar. Kaptan sağda inecek var kaptan.
Sana bilmediğim bir şeyden
Burada mı ineceksin ya? Ne işin var otobanda? Ana kardeşim ne işin varsa var ya.
onca zaman tanıdığını oysa.
Artist ya. Gel senin kardeş ne yapayım yani. Kaptan Büyükçekmece'ye ne kadar var? Az ileride kardeşim, otur sen, ben gelince söylerim. İlerisi zaten Çatalca, Büyükçekmece, Gümrük arkadaşlar. Orası da son durağımız. Orada da bir indi bindi yaparız inşallah. Gençler teyze yer verelim gençler. Bak teyze ayakta dikiliyor, ayıptır ya. Arkaya doğru ilerleyelim, arkaya doğru. Evet Çatalca, Gümrük, Beylikdüzü. Var mı inecek? Köprüde inebilir miyim? İnebilirsiniz, buyurun efendim. Evet Çatalca kavşağı. Başka da inecek yok. Devam abi. Köprü altına inme merakı nereden geliyor bilmiyorum ya. Büyükçekmece'de inecek arkadaş. Büyükçekmece kavşağı. İndirelim abi. Sağdan Büyükçekmece. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Buyur kardeşim. Burada bir binecek var. Aleykümselam. Geçer kardeşim gel. Bir öğrenci mi alıyoruz buradan? Tamamdır kardeşim. Buradan bir öğrenci vereyim sana. Şöyle bir öğrenci kardeşim buyur. Buradan ne alıyoruz? Bir tam. Tamamdır. Bir tam buradan. Kaptan sağda indirir misin? Burada bir ineceğimiz var. Eyvallah kardeşim. Soldaki yavaş gel, yavaş gel. Nereye geliyorsun ya? Puh. Arkadaşlar araç içinde maskeleri çıkarmayalım. Sosyal mesafeyi koruyalım lütfen ya. Abicim kaldır maskeni bak, burnun açık. Ya maske taktığını zannediyor pezevenk. Burnu açık ya. Son durağa yaklaştık arkadaşlar. Ücret göndermeyen var mı acaba ya? Bir anons yapalım. Ücretini gönderemeyenler. Bir öğrenci mi kardeşim? Tamamdır, bir öğrenci. Bak bayağı da gönderemeyen varmış. Buradan bir kişi mi alıyoruz? Tamamdır. Şöyle buradan bir kişi beş lira üstü. Öyle sormak iyi oluyor yani. Çoğu unutuyor abi. Lan Magrus'a bak be. Ay aslanım benim be. Az kaldı arkadaşlar. Hattı tamamlayacağız inşallah. Hani dolmuşçuluk yorucu abi. Trafiğiydi, yolcusuydu. Allah sabır versin. Dayı çıkma dayı. Sağdan sağdan Çatalca. Arkadaşlar Çatalca son durak. Var mı ücretini gönderemeyen var mı? Çatalca son durak. Eyvallah kardeşim, buradan bir kişi. Bak var abi, hala ücretini gönderemiyor var. Hadi bakayım. Şurada da son durak zaten. Sola dönüp bitireceğiz arkadaşlar. Allah'a şükür geldik ya. Arkadaşlar son durak. Niye inmiyorlar lan? Son durak arkadaşlar. Hiç inmiyor. İlla piston aşağı mı diyelim ya? Arkadaşlar piston aşağı. Yavaş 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 yavaş. Evet herkes indi arkadaşlar. Bu da yolcu indirme taktiği ya. Motorumuzu da kapatalım. Bugün ne kadar kazandık? Şöyle bir hasılatı da alalım abi. Yarısını İlhan'a vereceğiz. Yarısını biz şey yapacağız. on, on beş, yirmi. Bozuklar da var abi. Bayağı da bir bozuğumuz var. Bunları da sayarız artık. Olay bu şekildeydi arkadaşlar. Ben şu hesabı kitabı yapayım. Arabayı da teslim edeyim. İlhan da gelsin buradan alsın arabasını. Zor iş dolmuşçuluk. Bayağı uğraştık. Modu açıklama kısmında indirebilirsiniz. Modun yapımcısı Faruk Aygün. Güzel bir mod olmuş. Eline emeğine sağlık. Kısa günün kârı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. İmdatsız kalmayın. Kocaman im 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 dat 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 imdat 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 dat. Bu da bugünkü hasılat ya. Şuraya bak bak şuraya bak. Gittim para bozdurdum manyak gibi. Ama güzel oldu ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar.